Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çoban çantası otunun faydaları ve zararları hakkında sizlere bilgiler vereceğiz. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Çoban çantası otu faydaları nelerdir? Nasıl kullanılır? Geleneksel ve modern tıpta birçok hastalığın iyileşmesinde ve tedavi sürecinde tercih edilen çoban çantası otu, Asya ve Avrupa'da asırlarca yara iyileşmesinden adet bozukluklarına, dolaşım sorunlarından kalp rahatsızlıklarına kadar birçok sorunun çözümü için kullanılmıştır. Tarihsel geçmişi açısından Orta Doğu kökenli olduğu tahmin edilen çoban çantası bitkisi, Akdeniz ikliminde kolaylıkla yetişen ve dünyanın birçok bölgesinde tarlada ve çorak arazide de görülebilmektedir. Çoban çantası otu nedir? Bilimsel ismiyle Capsella bursa pastoris olan çoban çantası otu, Türkgiller ailesine ait tüm dünyada yetişen, toprak üstünde yetişen kısımları ilaç yapımında kullanılan ve elli santimetre kadar uzayabilen yıllık otsu bir bitkidir. Keseye benzeyen üçgen yassı meyveleri sebebiyle çoban kesesi olarak da anılır. Çoban çantası otu faydaları nelerdir? Ne işe yarar? Adet kanaması ve regli sancılarına iyi gelen çoban çantası otunun içerisinde A vitamini, askorbik asit, linolik asit ve omega üç çoklu doymamış yağ asitleri yanı sıra flavonoidler, alkaloidler, kalistecinler, glukosinolatlar ve saponinler gibi birkaç fenolik bileşik sınıfı bulunmaktadır. Müshil etkisi ile bağırsak sorunlarını düzenlemeye yardımcı olan çoban çantası otunun faydaları şunlardır. Çoban çantası otu kanamayı durdurmaya yardımcıdır. Sindirim sistemini destekler. Kabızlığa iyi gelir. Kasları uyarıp, rahim kasılmalarını azaltarak adet sancısını hafifletir. İltihap giderici özelliği ile tedaviye destekçidir. Pansuman olarak kullanıldığında yara iyileşmelerini hızlandırır. Bağışıklık sistemini destekler. Düşük tansiyonu dengeler. Bal ile tüketildiğinde böbrek kumunu atmaya yardım eder. Hemoroid semptomlarını azaltıp, basura iyi gelir. Çoban çantası otu nasıl kullanılır? İnsan sağlığı açısından birçok fayda sunan ve doğal bir ürün olan çoban çantası otunu, büyüdüğü yerlerden koparabilir ya da kurutulmuş halini aktarlardan satın alarak, çay veya isteğe göre salata ve yemek olarak da pişirerek tüketebilirsiniz. Çoban çantası otu çayı nasıl yapılır? Doğal bir ürün olan çoban çantası otu, en çok çay olarak tüketilir. Çoban çantası otundan yapılan çayın tarifi şöyledir. Bir bardak kaynar suyu hazırlayın. Bir tutam kurutulmuş çoban çantası otunu suyun içine ekleyin. İçeriğindeki bileşiklerin hepsini suya bırakabilmesi için on dakika süreyle kaynatın. Kaynadıktan sonra beş dakika kadar demlemeye bırakın. Bu aşamalar sonrası hazır olan çoban çantası kürünü süzerek içebilirsiniz. Olası zararları ve yan etkileri göz önüne alındığında günde iki defa bardaktan fazla tüketmemeye dikkat edilmelidir.
Çoban çantası otu zararları ve yan etkileri nelerdir? Faydaları olduğu kadar zararları ve yan etkileri de söz konusu olan çoban çantası otu ağızdan yüksek dozda alındığında olumsuz sonuçlar doğurabilir. Bu sonuçları özetlemek gerekirse, uyuşukluğa neden olabilir, tiroid fonksiyonlarında değişiklik meydana getirebilir, kalp çarpıntısı yaratabilir, aşırı uyku hali oluşabilir, nefes darlığına sebebiyet verebilir. Bunlarla birlikte çoban çantası bazı ilaçlarla etkileşim içine girebilir. Eğer bu ilaçları kullanıyorsanız çoban çantası otu tüketmeden önce doktorunuza danışmalısınız. Çoban çantası otunu kimler kullanmamalıdır? İnsan sağlığına olan faydalarıyla öne çıkan doğal bir bitki olan çoban çantası otunun kullanımı bazı hassas kişiler için sınırlanmıştır. Tiroid ve kan sulandırıcı ilaçları kullanan kişilerin çoban çantası otu tüketimi konusunda dikkatli olmaları gerekir. Böbrek taşı olan kişilerin de çoban çantası otunu kullanmaları tavsiye edilir. Çocukların daha doğal sebze ve meyve tüketimine yönelmeleri gerektiğinde çocukların kullanımı da önerilmez. Ayrıca herhangi bir ameliyat olmadan iki hafta önce eğer kullanıyorsanız çoban çantası otu bırakmanız gerekir.